Aptal değilim, Almancam az. Videonun başlığında zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bugün size Almanca'nın önemiyle ilgili birazcık bir şeyler söylemek istiyorum. Hem biraz böyle doğanın içinde bir yürüyüş yapalım birlikte, hem de Almanca bilmezseniz başınıza neler gelebilir birazcık onları konuşalım. Gelin.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my
Aptal değilim, Almancam az. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Birazdan onu konuşacağız sizinle. Ama onun öncesinde neredeyiz ondan bahsedeyim size. Gladbeck'ten Bochum'a doğru giderken çok güzel bir parktayız. Bu parkın içinde güzel bir küçük göl de var arkadaşlar. Oldukça keyifli bir yer. Size hem burada yürüyüş yaparken benimle eşlik edin istedim siz. Hem de birazcık şu Almanca mevzusunun tekrar üstüne üstüne basayım dedim arkadaşlar. Çünkü oldukça oldukça önemli bir mevzu bu Almanca mevzusu. Burası bu arada biz bugün bu hafta sonu böyle birazcık Bochum'da vakit geçirelim dedik. Bochum bize çok yakın. Bu arada Bochum'la ilgili de birkaç şey söyleyeyim size. Bochum oldukça güzel bir şehir. Nordrhein'ın en büyük şehirlerinden en büyük altıncı şehri Bochum. Almanya'nın da ilk en büyük yirmi şehrinin içerisinde. Yaklaşık dört yüz bin nüfusu var. yüz kırk yedi kilometre kare içerisinde yer alan güzel bir şehir. altı tane yüksek okulu var. Biliyorsunuz zaten Ruhr Universität Bochum. Onu da biliyorsunuzdur. Birçok kişi oradan tanıyordur Bochum'u. Güzel de büyük de bir üniversitesi var. Güzel bir şehir. Biz bugün Dreieck, Bermuda Dreieck tarafına gittik. Yani Bermuda şeytan üçgeni anlamına gelen güzel bir bölgesine gittik. Alışveriş merkezleri var. Çok büyük bir yer. Yani büyük bir alışveriş, açık hava alışveriş alanı. Çarşısı diyebiliriz yani aslında. Zaten Bochum Hauptbahnhof'un yani ana trenin hemen etrafındaki yerdir. Bir sürü restoranlar vesaire var. Yaklaşık seksen tane restoran olduğu söyleniyor. bin altı yüz iş yeri olduğu, yıllık üç milyon ziyaretçinin geldiği böyle çarşı, pazar, güzel bir yer. Hafta sonları ve akşamları oldukça kalabalık oluyor. Keyifli bir yer. Biz cumartesi öğleden sonra gittik. Akşam gitseydik biraz daha kalabalık olurdu büyük ihtimalle. Bochum böyle bir yer, güzel bir yer. Ruhr bölgesindeki büyük şehirlerden bir tanesi arkadaşlar. Buraya okumak için gelecekler, yaşamak için gelecekler için güzel bir alternatif olabilir. Her yere yakın. Ama ne için gelirseniz gelin. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Ne için gelirseniz gelin. Önemli olan şey Almanca. Bu aptal değilim, Almancam az videosu nereden çıktı? Ben bu kelimeyi çok kullandım. Yani Almanca şekilde bunu söyleyip işte Almancam az, aptal değilim, anlıyorum sizi, bana niye böyle davranıyorsunuz diye çok böyle durumla karşılaştım. Size örnekler de anlatırım. Hastanede yattığımda geçen haftalarda bir birkaç hemşire arkadaşımız beni tanımıştı, yanıma gelmişti. Onlarla sohbet ettik. Onlar da böyle dertlenirken, yani ilk yeni gelmişler çünkü, artık sinirlendim. Aptal değilim ben, anlıyorum dediğiniz, Almancam az sadece, yani ifade edemiyorum kendimi, bana böyle aptalmışım gibi davranmayın dedim diye bir hikaye anlattı.
Dedim süper bir yere parmak bastın. Aynı şeyi ben defalarca kez yaşadım. Aynı cümleyi defalarca kez kurdum. Çok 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 önemli bir detay. Özetle arkadaşlar, siz eğer Almanca tam olarak bilmiyorsanız sanki Türkiye'de hiç yaşamamışsınız, dünyaya ilk defa ayak bas-, basmışsınız, buraya ilk defa gelmişsiniz, hiçbir şey anlamıyorsunuz, böyle siz idiotsunuz falan gibi böyle düşünülüyor ve size böyle şey davranılıyor birçok yerde. İstisnalar tabii ki kaideyi bozmuyor. Size oldukça yardımsever davranan, sizi anlamaya çalışan, yavaş konuşan insanlar da var ama birçok yerde şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani böyle anlamıyorsun, anlamıyor musun, böyle hani bunu nasıl bilmezsin, kendini de savunamıyorsun, bir şey de söyleyemiyorsun. O yüzden çok zor durumda kalabiliyorsun Almancan kötüyse. Mesela ben bunu üniversitede yaşamadım. Çünkü üniversite ortamı çok daha böyle hani bir tık daha kaliteli. İnsanların sizi yargılamadığı, Almanca bilmiyorsanız İngilizce konuştuğu, işte İngilizce bilmiyorsanız yavaş yavaş anlattığı vesaire bir yerdir her şey. O yüzden üniversitelerde çok yaşamadım ama sokakta sağda solda çok fazla böyle şeyler yaşanıyor açıkçası. Almanca bilmezseniz aptal durumuna düşebiliyorsunuz. Nerelerde düşebilirsiniz böyle bir duruma? Özellikle doktorlarda. Yani doktorla konuşurken değil de doktora ulaşana kadarki kısımda. Çünkü her türlü aksilik olabiliyor. Yanlış randevu tarihi verilebiliyor. Benim başıma bu geldi. Bir gittim üç dört hafta bekledim doktora. Hayır bu bugün değildi dediler mesela. Yarındı dediler. Şey dünmüş dediler falan. Saati yanlış anlamış olabiliyorsunuz ya da karşı taraf hata yapmış olabiliyor ama bunu kabul etmeyebiliyor. Bunun gibi bir sürü bir sürü problem olabiliyor. Bir kere bir M R çektirmem gerekiyordu. Orada aynı şeyleri yaşadım. İşte bir ürün değiştirirken kasada, yani haksızlığa uğradığınız çok yer oluyor Almanya'da. Böyle durumlarda Almancanız azsa aptal durumuna düşüyorsunuz. Kendinizi ifade edemiyorsunuz ya. Size bununla ilgili birkaç önerim olacak. Tabii ki bir numaralı öneri Almanca öğrenin. Üstüne gidin, sürekli gidin. O zor durumda kaldığınızda bir daha o durumda bir daha karşılaşırsam ne söylerim ona bakın. Öncelikle aptal değilim, ich bin nicht dumm, ich kann nicht so gut Deutsch falan, ich kann nicht gut Deutsch falan diyebilirsiniz. Hani böyle aptal değilim, Almancam e, az gibi böyle bir, bir şeyler söyleyebilirsiniz ama bunun haricinde kalıplar belirlemelisiniz. Ben Süper Peer videolarımda, yani Süper Peer'daki içeriklerimde böyle bir şey hazırlıyorum. Günlük konuşma kalıpları ama kavgada söylenecek şeyler gibi böyle birazcık. Kavgada küfür değil yani. Kendinizi savunma biçimleri. Benim Almancam az, İngilizce devam edelim. Karşı taraf sizi Almanca bilmediğiniz için o anda gerçekten aşağılamaya kalkıyorsa, yani anlarsınız az çok, böyle size kötü hissettiriyorsa o zaman siz de ona İngilizce bilmediği için kötü hissettirebilirsiniz. İngilizce devam edelim, İngilizce konuşalım deyin. İngilizce de o İngilizce bilmiyorsa <laughs> yani bu yaşta İngilizce bilmiyor musun diye şey yapabilirsiniz belki. Eğer İngilizceniz varsa tabii, yoksa <laughs> hiç girmeyin o topa. Saçma olabilir o zaman. Olayı İngilizceye çevirebilirsiniz. Kavga anında, stres anında. Çünkü İngilizce bil-, biliyor olması lazım karşı tarafın gibi davranabilirsiniz. İngilizceniz iyi ise bu kurtarabilir. Bir de kalıplar ezberleyebilirsiniz.
Ben kendimi Almanca şu an ifade edemiyorum ama ifade edebilseydim senin hakkından gelirdim gibi ya da ben haklarımı biliyorum ya da sessiz ol, sakin ol, benimle böyle konuşmaya hakkın yok. Şu an işte yasalara aykırı davranıyorsun, biraz daha saygılı olmalısın, lütfen sakin ol. Ya da daha böyle iğneleyici, esprili şeyler de olabilir. Yani sanırım çok yoruldum, biraz pauza yapman lazım ya da başka bir Mitarbeiter, başka bir arkadaşın yapsın istersen işini. Sen bir Urlaub yap, tatile çık falan filan gibi böyle şeyler söyleyebilirsiniz. <laughs> Bunlar gerekiyor bazen yalnız, çok ciddi bir şekilde. Çünkü karşı taraf siz kendinizi ifade edemedikçe sizin sahip olduğunuz o problemi yok gibi görüyor. Ya da bir hata yaptığında bunu size yüklemeye çalışabiliyor. O yüzden aptal yerine koyuyor aslında sizi diyebilirim. O yüzden çok o duruma düşmemek için hazırlıklı olun. Kalıp cümleleriniz olsun. Bir ürünü değiştirmek için, randevu tarihi hatalıysa vesaire ise, çünkü hiç ummadığınız şeyle karşılaşabilirsiniz. Saatler, tarihler, değişimler olabilir. Onun haricinde işte trafikte park yeriyle ilgili olabilir. Trafikte bir sorun olursa öyle bir durumda ne söyleyeceksiniz? Yani böyle hayatta karşılaşabileceğiniz örnek olası durumlarla alakalı cümle kalıpları hazırlarsanız problemi çok daha hızlı aşabilirsiniz. Tabii ki bu durumları önceden belirleyebilirsiniz kendi kendinize ya da başınıza geldikçe ve o sıkıntıyı çektikçe, yani orada kendinizi ifade edemediniz, zorlandınız vesaire, gidin eve o akşam çalışın, cümle kalıpları çıkartın, arkadaşınıza sorun, sağa sola sorun ama böyle hani güzel kalıplar çıkartın. Ondan sonra onları ezberleyin. Bir daha böyle bir şey başınıza geldiğinde aynı şeyi yaşamayın. Üst üste üst üste koyduğunuzda kendinizi stres anlarında çok daha iyi hissedeceksiniz. Bu arada müthiş bir yerdeyiz. Çok güzel bir park, kocaman, harika bir yer arkadaşlar burası. Hava biraz serin, çok sıcak değil ama yürüdükçe birazcık sıcak da olmadı da değil. Şurada çok güzel bir göl var şu karşı tarafta. Böyle açıktan belki gidersek ya da direkt karşıdan da geçebiliriz belki şöyle. Şöyle de geçebiliriz. Herhalde çamur değil. Çimlere basmayınız yok. Çimler basmak için arkadaşlar. Çimlere basınız yani. Hatta çimlere basınız yazmalı bence birçok yerde. İşte böyle. Size o göl tarafını da göstereyim. Kazlarımız bütün parklarda var bu arada. Harika değil mi arkadaşlar ortam ya? Ya bunun için değmez mi yani? O Almanca sıkıntıları çekmeye şu ortam için değmez mi sizce? Bence değer. Bence değiyor yani. Müthiş bir temiz hava. Bir cumartesi öğleden sonrası. Umarım pazar gününe yetiştirebilirim videoyu. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek isterim. Durum bazlı çalışma, yani durum bazlı Almanca çalışma olayı çok önemli. Yani bunu gerçekten bir köşeye yazın.
İlk baştan başlayın. Almanya'ya adım atarken girişte polis bana ne sorabilir? Nasıl cevap verebilirim? Kalıplarım olsun. Bunu Almanca sınavlarında da zaten yapın. Geldiniz, başınıza markette ne gelebilir? Doktorda ne gelebilir? Sokakta ne gelebilir? Birisi size bir şey yapma dediğinde, mesela bizim çekimlerle ilgili benim ilk baştan beri yapıyordum ya ben çekimleri, biliyorsunuz. Yani Almancanın çok az olduğu olan dönemlerden beri, olduğu dönemlerden beri Türkçenin, <laughs> Türkçenin çok az olduğu gibi oldu şimdi. Almancanın çok az olduğu dönemlerden beri yapıyordum aslında. O yüzden o, o dönemde de şuna hazırlanmıştım. İşte birisi bana video çekerken derse ki işte ne çekiyorsun, işte sessiz ol ya da rahatsız olursa herhangi bir şeyden ne diyebilirim? Haklarım nelerdir? Yasal haklarım nelerdir? Ya da ona nasıl cevap verebilirim? Her zaman sert de değil bu arada. Yani kendinizi kavgaya dövüşe de hazırlamayın. O kadar gergin, stresli bir ortam yok yani Almanya'da genel olarak ama en azından e, tatlı dilde olsa ne söyleyebilirsiniz? Başka nasıl bir şey yapabilirsiniz? İşte komşularınızla olan ilişkileriniz, hani nasıl kitaplarda konu konu ayırırlar ya, alışveriş, ondan sonra işte seyahat, işte okulda, işte iş hayatında vesairede, işte ev kiralarken gibi böyle bir sürü kategoriler vardır kitaplarda. Siz bu kategorileri daha da küçültüp durum bazlı ayarlayın arkadaşlar. Bence güzel olacaktır. Yoksa gerçekten aptal değilim ben, Almanca az diyesiniz geliyor yani birçok yerde. O kadar çok oluyor ki böyle. Kendinizi kötü hissediyorsunuz ya. Ya kardeşim yani şu anda senin konuştuğun kişi ben değil. Ah bir Türkçe konuşsanız siz <laughs> falan oluyorsunuz. Bir Türkçe konuşulsa şu, şu Almanya'da var ya, fethederim buraları, her yere alırım. Şu gördüğünüz tarlalar benim olur falan diyesiniz geliyor böyle içinizden. Ama tabii ki Almanca konuşuluyor. O yüzden mecburen Almanca konuşmak gerekiyor. Yani bu durum bazlı, küçük küçük olaylar bazlı hazırlık konusunu size söylemek istedim. Yoksa kendinizi gerçekten kötü hissedersiniz. Bunu söylemek istedim. Almanca'nın önemini bir kez daha vurgulamak istedim ve size bu müthiş parkı bu vesileyle göstermek istedim arkadaşlar. Umarım pazar günü böyle içinizi açan, sizi motive eden, yeni bir çalışma üslubu size getiren bir video olur. Şöyle şuraları da size göstereyim. Şehrin ortasında dev gibi A V M'lik bir park. Müthiş bir yer. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Almanca çalışın. İngilizce çalışın. Bu arada İngilizce de çalışın yani. İngilizceniz de iyi olsun. Almancanız da iyi olsun. Almanya için ama Almancanız hep iyi olsun. Düştüyseniz, motivasyonunuz düştüyse Tekrar çıkar bir şekilde. Yani o düşen şey düştüğü gibi tekrar çıkar. Çıktığı zaman tekrar da bir gün düşer. Tekrar çıkar. Böyle gider yani. Aynı o şey var ya, kalp atışı gibi. O zaten tek düze olduğu anda hayat bitmiş demektir gibi böyle bir klişe var ya. Hep böyle olursa, inişli çıkışlı olursa kalp atışı gibi motivasyon olayı o zaman zaten şey. Bunu kabul edin yani. Motivasyon düşer ve çıkar. Ama Almanca çalışmak size her zaman iyi gelecektir. Sizin artınıza olacaktır. Herkese iyi pazarlar. Haftaya bir başka yerde görüşmek üzere.